Size harikulade bir villa tanıtacağım. Kuşadası'ndayız arkadaşlar. Arkamdaki villa beş artı bir, asansörlü, havuzlu, otoparklı, akıllı sistemli, yedi yüz yetmiş metre arsa payına sahip, kapalı otoparklı, full eşyalı. İçerisinde araç şarj istasyonundan tutun yerden ısıtmasına kadar her şey özel olarak tasarlanmış, e, son derece modern ve kaliteli bir ev. Fiyatı söylemeyeceğim. Affınıza sığınıyorum. Ee, ev sahibinin talebi. Çünkü bunlar ağır mallar. Dolayısıyla ben bugün bir fiyat veririm. Siz yarın gelirsiniz başka bir fiyat e, olmaz. İlgilenen olursa beni özelden arasın. Ben ona detaylı bilgi vereyim. Deniz buraya bir bir buçuk kilometre olması lazım. E, ihtiyaç noktaları hemen dibinizde. Kuşadası merkeze, şehir merkezine çok yakın konumdasınız. Araçla beş dakika sürüş mesafesinde. Bu evimiz çok özel bir ev. Çok özel bir proje ve bu projenin son evi, son villası. Tüm detayları vermeye çalışıyorum size. Çok keyifli ünitelere sahip. Mesela buradaki e, bahçe terasınız. Bakın üzeri çok şık bir bodrum tenteyle kapatılmış. Burada altı kişilik bir rattan grup. E, ve burada böyle şık merdivenli e, jacuzzi tarzında böyle içerisine oturup şezlonglarınızı atabileceğiniz, serinleyebileceğiniz bir havuzunuz. Havuzun derinliği bir elli standart. Şöyle burada yine ayrı bir ünitemiz var. E, zemin katta hamamı, saunası mevcut bu evin. Aynı zamanda asansör var. Yani evde bir yaşlı engelli varsa e, bunlar için uygun. Araç şarj istasyonumuz var. Şöyle burada da böyle adım taşları atılmış. Otomatik çim sulama sistemi aktif. Biraz önce biz gelmeden önce sulamış buraları. Burada da bir su deposu var. Gördüğünüz, gördüğünüz üzere. Bu bölgede doğalgaz altyapısı var. Özel okullar buraya yakın mesafede. İzmir Havalimanı yine çok yakın konumda. Hemen çıktınız mı Selçuk'a bağlanıyorsunuz. Evet, girişimiz buradan. Yaya girişimiz. Fakat şurada e, bir arkadaş bize eşlik ediyor. Şuradan hemen palmiyenin oradan otomobilinizi park edip otoparktan da evinize girebiliyorsunuz. Evin her cephesine hakim güvenlik kameraları güvenliği ön plana çıkarıyor. Ev çok büyük, çok uzun bir tur olacak. Sizi çok yormamak adına e, hemen sizi içeri davet edeyim. Evet. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Evimiz eşyalı. Kamerada gelsin. Şimdi girdiğinizde sizi muazzam bir galeri boşluğu karşılıyor. Hemen galeri boşluğunun altına altı kişilik bir yemek ünitesi. Burada havuza açılan bir e, perde, bir cam görüyorsunuz. Bak, Burada şöminemiz, televizyonumuz, burada bir L koltuğumuz, bir oturma grubumuz. Gerçekten çok güzel, modern ve sade bir ev, şık bir ev. Tam da size göre, bakın tam size göre bir ev. Ben bu eve layık bir insanım diyeceksiniz kendinize. Evet, mutfağımız lake, porselen bir tezgahımız. Gördüğünüz gibi çok şık ve geniş. Frankie marka e, beyaz eşya grubu. Bakın burada gizli çift kapaklı bir buzdolabı sizi karşılıyor. Üst tarafta yine raflar. Geniş. Roto. Pişt, çık. Bu kapıyı açtığınızda gördüğünüz kedi, <laughs> kedi giriyor hemen içeri. Onu içeriden çıkarmamız inşallah zor olmaz. Evet, burada da öyle bahçe terasına çıkıyorsunuz. Zemin katta yatak odamız var. Evet, şöyle gel. Bakın burada bir asansörümüz var. Bu asansör alt kata, üst kata böyle basıyorsunuz. Bu şekilde çok büyük ayrıcalık. Burada bir e, ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Bu zemin kattaki yatak odasını, kamera gelsin. Bu zemin kattaki yatak odasını böyle bir e, şey odası, böyle bir keyif odası, dizi film odası. Bazen yorulursunuz, geçersiniz buraya, bir dizi izlersiniz, bir maç izlersiniz. E, evin diğer bireyleri başka bir şeyle uğraşırken salonda. Evet, vakit kaybetmeden şimdi aşağı inelim. <coughs> Evet, orayı da size göstersin kamera. İçeri bir kedi girdi, konsantrasyonumuzu bozdu. E, neyse ki çıkardık. Evet, şimdi bakın buradaki kaplamalar hep lake. Burada İtalyan boya geçişleri görüyorsunuz. Merdivenlerimizde çok şık ve kaliteli duran bir ahşap malzeme kullanılmış. Hemen bir sinema odasına gelelim. Bakın burada tenis masası ve böyle bir sinema odası. Karşıda gördüğünüz gibi bir projeksiyonla güzel e, kaliteli içerikler izleyebileceğiniz bir alan. Burada burası eğlence odası, oyun odası. Kamerası gösterdi. Garajı göster sana zahmet. Kapalı garajımız. İçerisinde elektrikli bir otomobil kullanacaksanız şarj çıkışı da var. Hemen başını takıp kullanabilirsiniz. Yerden ısınmanın çıkışları burada. Burada bir Türk hamamımız. Bir Türk hamamımız ve burada saunamız. Önce bir Türk hamamını göster sana zahmet. Evet, sonra burada banyomuz ve onun gerisinde saunamız.
Evet, alt katı gördük. Evet, üst kata çıktık şimdi. Şöyle bir galeri boşluğunu size göstermek istiyorum. Bakın hemen aşağıda altı kişilik bir, bir yemek ünitesi. Çok ferah bir ev baktığınız zaman. Tabi bu eve bir de yardımcı biri lazım. Baktığınız zaman. Burada bir e, geniş yatak odamız, giyinme kabinleri ve arkasında banyosu size göstersin kamera. Burası Kuşadası arkadaşlar. Kuşadası Değirmendere Mahallesi. Fiyat söylemedim. Söylememe sebebimi de söyledim. İlgilenen olursa e, özelden bilgi vereceğim. Burada bir balkonumuz var. Evet, gayet güzel. Bir tane kedi bize musallat oldu. Nereye açsak içeri girmeye çalışıyor. Burada bir çamaşır odamız var. Evet, çamaşır odası, çamaşır makinesi, kurutma makinesi, her şeyiniz orada. Yine burada da ayrı bir yatak odası. İki kişilik. Hemen yine giyinme kabinleri. Oradan çık, sonra burayı göster. Evde merkezi ısıtma ve soğutma sistemi var. Yerden ısıtma var. Mitsubishi'nin iklimlendirme sistemi kullanılmış bu evde. Evet, yatak odamız da bu şekilde. Şimdi, şimdi geldik son yatak odasına. Son yatak odamız burası. Yine onda banyo tuvaletini göster. Odaların tamamında banyo tuvalet bulunuyor. Evet, şık ve güzel bir ev. Kaliteli premium bir villa. Fiyatı da diğer villalarla kıyasladığınız zaman hakikaten değer diyeceğiniz bir villa. Çünkü bu eve gelseniz ben eminim ki bu eve gelecek alıcıların yüzde doksanı bu evin her şeyini beğenir. Hani mobilyalar tek tük olabilir ama e, son derece güzel yapılmış, kaliteli yapılmış. Evet, turumuzu sonlandıralım. E, biraz şey bir video oldu, biraz kopuk bir video oldu. Kedi işimizi bozdu vesaire vesaire. Kuşadası'nda beş artı bir asansörlü, havuzu, tam müstakil, lüks bir, bir villa tanıttık size arkadaşlar. Burayla ilgileniyorsanız aşağıdaki numaradan bize ulaşmayı ihmal etmeyin. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.